İyi akşamlar dostlar. Arkadaşlar 10 Nisan 2025 seans bitince 3 tane hisseye tedbir kararı geldi. Bunlardan bir tanesi biraz ağır olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Hemen bakalım hangi hisselere hangi tedbirler gelmiş, şöyle kontrol edelim. Şimdi arkadaşlar Sermaye Piyasası Kurulu kararı uyarınca devreye alınan volatilite bazlı tedbir sistemi kapsamında Bulux payları 11 Nisan 2025 tarihinden 9 Mayıs 2025 tarihine kadar açığa satış ve kredi işlemleri konu edilemeyecektir diyor ama zaten fiilen arkadaşlar açığa satış şu anda zaten yapılmıyor. Tabii ki kredi işlem konu edilmeyecektir şeklinde bunu söyleyebiliriz. Peki bunun dışında arkadaşlar diğer hissemize bakalım. Yine peş peşe gelen haberlerden bir tanesi. Sermaye Piyasası Kurulu kararı uyarınca arkadaşlar MAK TK payları 11 Nisan 2025'ten 9 Mayıs 2025 tarihine kadar kredi işlem yasağı tedbiri daha önce vardı. Bir de üzerine brüt takas tedbiri uygulanacak arkadaşlar. Bundan da bilginiz olsun. MAK TK ve arkadaşlar diğer bir hissemizden sonra 10 Nisan 2025'te arkadaşlar yine hemen peş peşe gelen 3. ve biraz daha ağır diğerine göre Viking hissesi arkadaşlar. Bakın Viking hisseleri 11 Nisan 2025 tarihinden 9 Mayıs 2025 tarihine kadar daha önce açığa satış ve kredi işlem yasağıyla brüt takas tedbiri vardı. Bir de emir paketi tedbiri arkadaşlar uygulanmaya başlayacak. Tabi emir paketi tedbiri piyasa emri ve piyasanın limit emir girişinin kısıtlanması, emir iptalinin emir miktar azaltımı ile emir fiyat kötüleştirmesinin yasaklanması, emir toplama bilgi yayının kısıtlanmasını kapsıyor arkadaşlar. Hayırlısı olsun diyelim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.